Allah'a. Siz ne yaptınız?
Allah bizler de iyiyiz, sağ olun, teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun, sağlıkla, huzurla inşallah.
Sağ olasın. İnşallah he, elinize sağlık.
Emiş teyze! Nasılsın, iyi misin? Emiş teyzem, Allah sağlık versin.
Allah iman versin, evvel sizlere versin kuzum Allah'ım.
Amin. Hep beraber. Hep beraber.
Sonra da siz benim gibi düşkünlere bakın.
İnşallah.
Rabbim onu karşı getirir.
İnşallah. Var mı bir isteyen?
Canın sağlığını istiyor.
Bir ihtiyacın, bir isteğin varsa biz buradayız inşallah.
İnşallah.
Desteğiz sana. Allah'a ısmarladık.
Haydi Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun. Hep birlikte sağlıkla inşallah. İşin rast gelsin.
Allah yavrularından, canından acı görme kuzum.
Dua. Amin. Dua et inşallah.
Dualarım üstün olsun.
Allah razı olsun.
İsmin neci?
Hadi Allah'a Buyur.
Sana bir şey diyeyim. Bana
Heh.
telefon numaranızı verin. Haydi amanetiniz Allah'a olsun.
Allah razı olsun. Senin telefonun var mı?
Var.
Heh, tamam. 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 Tamam teyzem.
Tamam.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle. Yolların açık olsun.
Hayırlı günler. Amin. Allah'a ısmarladık teyzem.
Allah'tan ne diliyorsan kabul etsin.
Allah rast gelsin.
Hepinizi öpüyorum gözünüzden. Hepinizin anasıyım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle kuzularım.
Allah razı olsun. Çok memnunum, çok iyi. Allah hatırımızı yapsın, devletimize çok versin, başımızdan eksik gitmesin. Başkanımıza da teşekkür ederim. Hepsi, hepinize de teşekkür ederim. Allah hepinizden bin kere razı olsun yavrularım. Başkanımıza, başbakanımıza, belediye başkanına, hepinize teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Allah'ın nazarı üzeriniz olsun. Kurban oldum. Allah saklasın. Huzur.
Rast gelsin. Allah razı olsun. İyi ki varlar. Tamam mı? Dört dörtlük her şeylerini yapıyorlar. Allah razı olsun. Her zaman için ben dua ediyorum. Getirenlere de, gönderene de, yapana da. Allah razı olsun.
Allah işiniz gücünüz hepsini rast gelsin. Ben çok çok memnunum. Her zaman geliyor hiç aksatmadan.